Evet, Menderes abi merhabalar.
Merhaba Sayın Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Ee, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Hocam ben bin dokuz yüz altmış iki doğumlu, Yozgat Boğazlayan doğumlu, Devecikpınar kasabasından Menderes Lök.
Evet.
E, Kayseri'de bir yıldan fazla, yani bir sekiz on yıl kadar çalıştım. Ondan sonra TOKİ işine girdik. TOKİ işlerini yaparken en sonunda buradaki TOKİ'yi yapmaya geldik. Yemekhane olarak.
Evet.
Yemekhanesini taşeronluğunu yaptım. Bu arada bura biterken Bünyan'ı sevdim. Bünyan'ı burayı açmayı düşündük. Kocabay Manav'dan geldik. Burayı tuttuk. on altı yıldır ben buradayım. Bünyan'dan.
Evet.
Bünyan'a hizmet etmekten gurur duyuyorum.
Yani Bünyan'ı sevdiniz.
Evet, Bünyan'ı sevdik. Burada kaldık. E, eşimle beraber biz buradayız. Ev aldık burada.
Evet.
Arabamız var. Şükür.
Maşallah.
İşimiz güzel. Çok şükür. Çalışıyoruz.
Maşallah. Maşallah abicim.
Aşağı yukarı elli yıldır da bu mesleğin içindeyim.
Evet. Evet. Maşallah.
elli yıldır, on üç yaşında girmiştim. altmış üç yaşındayım. altmış üç, o elli yılda bu mesleğin içindeyim.
E, abicim hem bir taraftan e, sulu yemek yapıyorsunuz.
Evet, sulu yemeğimiz var, kebaplarımız var, dönerimiz var.
Hem döner yapıyorsunuz. Hem kebap yapıyorsunuz değil mi?
Evet, evet hocam. Çorbalarımız var.
Evet.
Paçaydı, mercimekti, işkembeydi. Buna benzer. Sulu yemeklerimiz günlük beş altı çeşit oluyor.
Evet.
E, tavuk döner bakıyoruz. Efendime söyleyeyim. Izgara yapıyoruz. Adana'ydı, şiş, tas kebap, kanat, böbrek, yürek gibi bunları yapıyoruz.
Evet.
E, şükürler olsun çalışıyoruz. İşimizden memnunuz.
Evlere de servis yapıyorsunuz.
Evlere servisimiz var. İş yerlerine servislerimiz var.
İş yerlerine servisiniz var.
Şimdi sizden önce zaten servisten geldim ben de.
Bekledik sizi, evet, servisteydiniz.
Allah razı olsun. He.
<laughs> Evet.
Yani çalışıyoruz şükür.
Peki şeyler de oluyor mu abi? Böyle dü- düğün, nişan, sünnet işte.
Tabii, tabii, tabii. Ben e, geçen e, şeyde verdik, Ağırnas'ta verdik aşağı yukarı bin kişi.
O
Bin kişinin yemeğini verdik orada. Köyümüzde şey vardı, şenlik vardı. iki bin kişinin orada yemeğini verdik.
o maşallah.
Ondan sonra böyle düğün yemekleri, işte sünnetiydi, bilmem neydi. Çıkanlara da gidiyoruz.
Evet,
Olursa inşallah yapıyoruz onları da.
evet. Peki e, Bünyan'ı nasıl buluyorsunuz? E, Yani
Dünya çok güzel hocam. Dünyanı gerçekten sevdik. Buradan ev aldık. Burada kaldık yani.
evet,
Çocuklarımız Kayseri'de.
evet.
Geliyor, gidiyor, onlar geliyor, biz gidiyoruz derken vakit geçiriyoruz yani.
Şimdi büt- bütün bu yemekleri bir ekiple yapıyorsunuz herhalde, değil mi?
Tabii iki tane elemanımız var. Eşim burada.
Evet.
Eşim yetişti zaten, biliyor işi.
Eşiniz.
O yapar. Yetişemediği yerde ben yardımcı olurum. Ben de burada döneri takarım. İşte gelen müşteriyle ilgileniriz.
Evet.
Yani memnun etmeye çalışıyoruz inşallah.
Evet, ye- yeriniz de çok işlek bir yer.
Evet, evet.
Evet.
Yok, şükür.
E, Bünyan Belediyesi'nin çaprazındasınız hemen ondan sonra.
Güzel. Evet, evet. Çok şükür.
Evet. Peki Bün- Bünyan'da son yıllarda bir gelişme var mı abi esnaflar olarak hissediyor musunuz bunu?
İyi. Var hocam, olmaz olur mu? Tabii tabii var.
Evet.
Yani bu cezaevinin olsun, efendime söyleyeyim, cezalarının olsun bayağı faydaları var yani.
Evet.
Şimdi biz pazar günü açık olduğumuz için millet buraya gezmeye geliyor. Gezmeye geldiği zaman da burada ihtiyacını gideriyor.
Ha, siz pazar günü de açıksınız.
Tabii biz pazar günü açız.
Oo, çok
Bir kurban bayramında bir üç beş gün kendimiz izin veriyoruz. Şeker bayramı dahil açız yani.
onun dışında hep açız diyorsun.
Hep açız, evet.
Peki. Peki son olarak bir mesajınız var mı?
Bünyan halkına, esnaf arkadaşlarımın hepsini seviyorum. Hepsine selam gönderiyorum.
Evet.
Bünyan'ı seviyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun hocam.
Çok çok sağ olun.
Size sağ olun.